Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için tavuk çorbası tarifi hazırladım. Çok vitaminli, doyurucu bir çorba oldu. Hem çocuklarımız için hem misafir sofralarımıza yakışacak çok şık bir çorba. Alternatif olarak yapabiliriz. Öncelikle tavuğumuzu haşlayaraktan işe başladık. Burada suyunu da ayırdım. Suyuyla yapacağız. Bir çay bardağı kadar pirinç, bir yemek kaşığı un kullanacağım. Sebzelerimizi hafiften soteleyerekten başlayalım hemen. Burada 2-3 yemek kaşığı sıvı yağda rendelemiş olduğum havuçlarımı ve küçük küçük doğradığım kuru soğanı hafif soteleyeceğiz. Çorbanın içerisinde çok iri sevmediğim için havuçları küçük, rendenin küçük tarafıyla rendeledim. Soğanları da küçük küçük doğradım. Biraz kavrulduktan sonra 2 diş sarımsak kıydım. Biraz da bu şekilde çevireceğiz. Daha sonra 1 yemek kaşığı un ilave edeceğim. Biraz kavuralım ki diriliği gitsin, sebzeler daha yumuşak olsun. Burada hafif unu da kavuracağım. 1-2 tur çevirdikten sonra soğuk suyla açacağız. Burada sıcak su dökmememiz gerekiyor. Unun açılması için soğuk su kullanalım. Yaklaşık 2 su bardağı kadar normal su ekledim. Biraz kıvamını açmak için çırpıcıyla güzelce karıştıracağım. Un tamamen açıldıktan sonra et suyunu artık ilave edebiliriz. Tavuk organik olduğu için suyu da gayet güzel gözüküyor. Et suyunu da ekledim. Kaynamaya başladıktan sonra kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladıktan sonra bir çay bardağı pirincimi yıkamıştım. Burada çorbamıza ekleyebiliriz. Biraz pirinçler yumuşayana kadar bir 2-3 dakika pişirelim burada. Daha sonra etleri ekleyeceğiz. Burada bir tane but, yarım göğüs eti var. Tavuğun yeterli geliyor. Tavuk organik olduğu için rengi farklı olabilir. Lezzetleri birbirine geçmesi açısından bu şekilde ağzını kapatacağım. Biraz pişireceğim.
Burada bir çay kaşığı karabiber, çok az bir kırmızı biber ve tuz ekledim. Biraz da baharatlarla pişireceğiz. Son olarak yeşil hem renk hem de lezzet katsın diye biraz dereotu ve maydanoz ekledim. Son bir kere bir taşım kaynattıktan sonra altını kapatıp 10 dakika dinlendireceğim çorbamı. Bu tarz çorbalarda dinlenince daha güzel oluyor. Bir 10 dakika dinlenirse daha lezzetli oluyor. Bu şekilde dinlenmeye bırakacağım. Şimdi rengini ve kıvamını siz de göreceksiniz. Çok güzel bir çorba oldu. Akşam yemeklerinizde ya da çocuklarınıza, misafirlerinize ikram edebileceğiniz şahane bir çorba oldu. Hazır Ramazan da yaklaşıyorken bence bu çorbayı fazlaca sıkça yapacağınızı düşünüyorum. Lezzeti ve görünümü harika bir çorba. Alternatif olarak kesinlikle deneyin derim. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyetler, şifalar olsun. Sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.